İnsanlara yeteneksizler, bilgisizler hükmetmeli. Yani hükmediyor gibi görünmeli. Böylece perdenin arkasındakiler dikkat çekmez. Bu madde Hüsamettin Ertürk'ün anılarının yer aldığı İki Devrin Perde Arkası adlı kitapta geçmekte. Madde, Siyonistlerin dünyaya hakim olmak için hazırladığı yirmi iki maddeden biri. Son zamanlarda dünyanın başına gelenlere bakarsak bu madde hayata geçmiş gibi görünüyor. Peki kim bu perdenin arkasındakiler? Kitapta geçen maddeler neler? Ve diğer maddeler başarıya ulaşmış mı? Çerçeve başlıyor. Kitapta geçen maddelerden bir diğeri ise şuydu. Kalabalıkların vakitleri eğlenceler, oyunlarla oyalanmalı, herkes düşünmekten alıkonulmalı. Suni gündemler, oyunlar, mutluluk şartlandırmaları, adeta kitleleri hipnoz etmek için hazırlanmış televizyon programları ve sosyal medya gerçekten de düşünceden bizi uzaklaştırmıyor mu? İşte maddelerden bir diğeri, insanlığı dert, acı ve yoksulluk içine atmalı. Dünya her ne kadar başlangıcından beri acılarla dolu olsa da son zamanlarda yaşanan zulümler kadar acısını görmedi. Filistin'de yaşananlar bunun en büyük örneği. Burada sadece binlerce çocuk ve binlerce kadın ölmedi. Burada insanlığın manası da yaşamını yitirdi. Açlık ise hiç olmadığı kadar arttı. Birileri semirdikçe birileri öldü. Birileri doysun diye birileri bedel ödedi. Saydığımız maddeler Siyonistler eliyle mi hayata geçirildi yoksa yaşananlar tamamen tesadüfi miydi bilmiyoruz. Ancak cevap ne olursa olsun dünya masum çocukları bile koruyamayacak halde gözüküyor. Bu da büyük ihtimalle onun sonunu getiriyor.